getirdiği atmosferde aslında bunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yine dünyaya baktığımız zaman kadına yönelik şiddet gibi hususlar, aile içi suçlar, bunlar da maalesef ortamda bir takım sıkıntılar çıktığını görüyoruz. Bütün bunlar sosyal etkiler olarak dikkate alınmalı.
Hı hı.
Diğer tarafta tabii ekonomik etkiler var. E, bütün dünya aslında bir büyük bir şok yaşadı bu virüsle birlikte. En gelişmiş ekonomiler başta olmak üzere işte Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri gibi, Japon birçok ekonomi bu süreçte çok ciddi darbe yedi gerçekten.
Hı
E, ve e, büyüme oranlarında çok ciddi bir e, etki gördük.
hı.
Geçen yıl yüzde üç buçuk civarında dünya ekonomisi küçüldü. Bir şeyin etkisiyle, virüs etkisiyle.
Hı.
Dünya ticaretinde yüzde on civarında bir e, düşüş oldu. Turizm gibi sektör çok daha derinden tabii bu etkileri gördük. Dünyada milyonlarca, on milyonlarca insan maalesef işinden, aşından oldu bu süreçte. Virüsle mücadele ederken maalesef ekonomik faaliyetler de ciddi darbe yediler. Bu diğer taraftan siyasi etkilerini de görüyoruz.
Hı hı.
Virüsü iyi yöneten ülkeler, iyi idare eden ülkeler bu süreçte e, halkın daha fazla güvenini kazandılar. Bunu yapamayan yönetimlerle ilgili e, demokratik ülkelerde özellikle seçimle çok ciddi sonuçları olduğunu gördük. Bunun da en güzel örneği Trump. Amerika, e, Trump biliyorsunuz bu virüsü başından çok ciddiye almadı ve e, çizik çizildi.
Evet. Hı hı.
Amerika'da çok büyük etkiler de ortaya çıkınca e, seçimlerde bunun e, bir anlamda faturasını ödemiş oldu.
Evet.
Bizim ülkemize gelecek olursanız, Türkiye'ye gelecek olursak, Türkiye bu süreçte, bu zorlu süreç gerçekten herkesi, bütün dünyayı etkileyen bu süreci hem sağlık açısından hem sosyoekonomik açıdan en iyi yöneten ülkelerden biri. Biz hep sağlık boyutunu ön plana çıkarıyoruz ama bu sosyal ve ekonomik açıdan da Türkiye süreci gerçekten iyi yönetti. Bir defa şunun altını çizdim Nurhayat Hanım.
Çok iyi.
Türkiye sadece pandemiyle uğraşmadı.
Hı hı.
Bir taraftan da on beş Temmuz'un etkileriyle e, baş etmeye çalışırken bu pandemiye yakalandı. Çevremizde işte Suriye gibi meseleler, Doğu Akdeniz, Libya, Azerbaycan'daki meseleler, bütün bu bölgesel jeopolitik diyelim gelişmeler yaşanırken, daha on beş etkileri tam olarak atlatılmamışken bir taraftan da pandemiyle karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
Ama buna rağmen bakın bu birçok faktörün birleştiği bir olumsuz koşullara rağmen Türkiye gerçekten iyi bir imtihan verdi.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı liderliğinde öncelikle sağlıkta iyi bir imtihan verdi ve bu süreci çok ciddiye aldı. Bir bilim kurulu oluştu. Sadece e, siyasi değerlendirmelerle yetinmedi. İllerde yine pandemi kurulları oluşturuldu. Bütün aktörleri dahil edecek şekilde ve e, burada alınan kararlarla süreçler yönetildi. Nihai kararları elbette hükümetimiz verdi ama buralardan da çok ciddi tavsiyeler alındı ve bu tavsiyeler doğrultusunda hareket edildi oranda. Dolayısıyla bu süreçte sağlığı iyi yöneten ülkelerden biri olduk. Nüfusumuza göre, vaka sayımıza göre ölümlü vaka sayısı özellikle Türkiye'de daha düşük oldu. Sağlık hizmetleri bizde muazzam bir başarı gösterdi gerçekten. Burada bütün sağlık çalışanlarımıza ben bir kez daha şükranlarımı sunmak istiyorum. Gerçekten büyük fedakarlıkla çalıştılar.
Evet.
Ama bu kendiliğinden olmadı. Bir taraftan da bakın bu AK Parti döneminde sağlık altyapısına yaptığımız yatırım, personel sayısına yaptığımız yatırım, bunların karşılığını görmüş olduk. Sosyal güvenlik sisteminde yine yaptığımız reformların sonucu karşılığını gördük. Geçmişte biliyorsunuz sosyal güvenlik sistemi çok parçalı bir yapıdaydı ve insanlar gidip e, ücretsiz hizmet alamaz durumdaydı. Çok ciddi sıkıntılar vardı. Ama bugün herkes aşağı yukarı bu sosyal güvenlik şemsiyesi altında herkes e, devlet hastanelerinden veya başka e, yerlerden hizmet alabilecek durumda.
Evet.
Dolayısıyla sağlık altyapımız bu ağır yükün altında başarıyla kalktı. Bir defa onu söylemek e, gerekir. Bir taraftan da e, aşı çalışmaları devam ediyor biliyorsunuz. Kendi ventilatörümüzü yaptık. Bakın bu çok büyük bir başarı bence bu süreçte. E, çok kısa bir zaman içinde bunu başardık. Dezenfektanlar, maske üretimi gibi konularda yine ciddi bir performans ortaya koydu girişimcilerimiz, ekonomimiz. Bütün bunlarla sağlık alanını iyi yönettik. Ben inanıyorum ki bu pandeminin geç, ortadan kalkacağı süreçlerde bunu sağlık turizmi olarak da Türkiye görecek. Kendiliğinden bir sağlık reklamı oldu Türkiye'nin, öyle söyleyelim. Bunun en güzel göstergelerinden biri de şu: yurt dışında yaşayan insanlarımız, Avrupa'da yaşayan insanlar Türkiye'ye gelmek istedi bu süreçte. Ve Cumhuriyet tarihinin en büyük tahliye operasyonlarından birini yaptık.
Evet.
yüz bin civarında vatandaşımızı dünyanın dört bir yanından Türkiye'ye taşıdık. Niye geldi bu vatandaşlarımız? Çünkü sağlık sistemimize güvendiler. Eğer buna güvenmeselerdi, Türkiye'ye güvenmeselerdi gelmezlerdi. Avrupa'daki farklı ülkelerde kalırlardı veya dünyanın farklı ülkelerinde kalırlardı. Fakat bütün vatandaşlarımız bu süreçte e, gelmek istediler ve bunun da temelinde aslında sağlık sistemimizin gücü yatıyor. Ambulans uçaklarla gelenler oldu biliyorsunuz. Çok daha zengin diyebileceğimiz ülkelerden, müreffeh ülkelerden.
Evet.
Bu da bize gurur verdi gerçekten. Şimdi sağlık tarafı böyle.
Evet. Evet.
Çok detay var ama girmek istemiyorum. E, zamanımız da dar. Sosyal açıdan da Türkiye bu işi iyi yönetti.
Hı hı.
Özellikle bu sosyal yardım ve desteklerde gerçekten e, çok önemli başarılar sağladı. Kısa çalışma ödenekleriyle işini kaybetmesin diye insanlar düzenlemeler yapıldı. İşsizlik sigortası fonu bu süreçte çok etkili kullanıldı. E, biz bize e, Yeteriz kampanyalarıyla çok ciddi destekler e, sağlandı. Yine bu ev ziyaretleriyle ekipler oluşturuldu biliyorsunuz. Şimdi teknik tabirini hatırlayamadım bir an, Ramazan vakti.
Evet. Ahde, e, Ahde Vefa mıydı? Öyle. Vefa grubu, aynen. Ha, Vefa grubu.
Bu gruplar kapılara kadar gittiler. Yaşlı insanımıza, özellikle ihtiyaç sahibi olan insanlara. Bu da dünyaya hakikaten güzel bir örnek oldu. Bu, bu, bu çalışmalar yapıldı. Yani sosyal desteklerimiz de bu süreçte vatandaşımızın yanında olduk. İşte işini kaybedenlere geçici destekler sağlandı. İşten çıkarmayı zorlaştırıcı bir takım düzenlemeler yapıldı. Prim destekleri verildi. Daha geçen hafta meclisimizden ek kanun çıkardık. Burada da yine buradan boyunca kapalı olacak iki ay boyunca, yani Nisan-Mayıs aylarını kapsar şekilde işini kaybedeceklere bin beş yüz lira aylık bir destek ödemesi çıkarıldı.
Hı hı.
Yine çalışanlara prim desteği, bu yiyecek içecek sektöründe, yine bir takım spor salonlarında, işte düğün salonlarında çalışanlara prim desteği şeklinde bir takım ek teşvikler de geçen hafta çıkardığımız kanunla sağlamış olduk. Esnafımıza yine destekler sağladık. Kira destekleri sağlandı. Ciro kaybına uğramış esnaflarımıza, küçük esnafımıza destekler sağlandı. Yani bu süreçte tamamını tabii burada anlatmamız mümkün değil ama zannediyorum yetmiş milyar Türk lirasını aşan oran, bir destek sağlamış olduk bugüne kadar. Sosyal e, destek anlamında işte insanı yaşat, devlet yaşasın diyoruz. Sosyal sosyal devlet, bakın bütün bu ekonomik şartlara rağmen, dünyanın şartlarına rağmen Türkiye bunu başardı gerçekten.
Evet, yaşasın. Evet.
Sosyal politikaları uyguladı. Ekonomiye geldiğimizde
Kamu, kamu bankaları da bu anlamda çok oldu değil mi Sayın Bakanım?
ekonomiye zaman orada da yine çok önemli tedbirler alındı. Ekonomide firmalarımızın batmaması için, bu süreci e, ayakları üstünde atlatmaları için çok önemli destekler sunuldu. Bir defa bu kısa çalışma ödeneği çok önemli bir destekti. Diğer taraftan krediler sağlandı. E, çeşitli sektörlere genel anlamda çok ciddi krediler verildi. Borçlar yapılandırıldı e, ve e, daha rahat koşullarda bu borçların geri ödenmesi için e, imkan sağlandı. Primler ötelendi, vergiler ötelendi. Buna benzer çok sayıda, e, yanlış hatırlamıyorsam beş milyar Türk lirasını aşkın bir tutara geliyor. Bütün bunları alt alta koyduğunuzda işte kredi,
Kamu bankaları bu anlamda çok destek verdi değil mi Sayın Bakanım?
ekonomiye, ekonomimizin canlılığını korumaya ciddi destekler verildi. Nitekim bunun sonucunda gördük Nurhayat Hanım. Dünya yüzde üç buçuk küçülürken Türkiye ekonomisi tüm bu şartlara rağmen yüzde bir nokta sekiz büyümeyi başardı.
Hı hı. Hı.
Yüzde bir nokta sekiz bizim geçmişe göre çok yüksek bir rakam olmayabilir.
Hı hı. Evet.
Ama dünyanın içinde bulunduğu duruma baktığınızda çok büyük bir başarı.
Yine de iyi.
G yirmi dediğimiz ülkeler var. Türkiye'de onlardan biri biliyorsunuz. En büyük ekonomiye sahip yirmi ülke.
Hı
Bunlar dünya ekonomisinin de yüzde seksen beşini oluşturur aşağı yukarı. Bunun içinde baktığınızda sadece iki ülke geçen yıl büyüyebildi iki bin yirmi yılında. Biri Çin, diğeri Türkiye. Bu gerçekten gurur verici bir tablo. İhracatımızı bu süreçte geliştirdik. Turizmde çok kayıp yaşadığımız, e, turizmde de elimizden geldiğince bu kayıpları azaltıcı bir takım tedbirler aldık. Bütün bunlarla bugünlere gelmiş olduk. Şu anda tabii aşılama süreci devam ediyor. Bu çok çok önemli. Aslında en büyük teşvik aşı. Yani buradan da bu mesajı vermek isterim. Bazı hani kafa karıştırıcı bir sürü şey söyleyenler oluyor. Burada bizim e, alanında uzman olan kurumları ve kişileri dinlememiz lazım. Dedikodularla, bir takım temelsiz e, varsayımlarla hareket etmemek lazım. Dünyanın da geçtiği süreçte en önemli e, şu anda mesele aşılama meselesi. Aşılama bir an önce olmalı ki toplumsal bir bağ kazanılan belli bir seviyeye ulaşması gerekiyor bu oranın.
hı.
Türkiye'de burada yine en iyi ülkelerden biri, işte ilk onun içinde, yani en fazla aşı yapan ilk on ülkeden bir tanesi Türkiye.
Hı
Ee, Çin'den biliyorsunuz aşı tedarik edildi bir kısmen.
hı.
Ee, yine Almanya'dan, e, Türkiye'den göç etmiş e, doktorların, onlarla da iftihar ediyoruz, geliştirdiği BioNTech e, aynı şekilde ithal ediliyor. E, bir taraftan da yerli aşı çalışmalarımız devam ediyor. Geçen Sanayi Bakanımız da e, gönüllü oldu biliyorsunuz. Bir tane değil, en fazla devam eden çalışma.
Çok güzel.
Onlar da inşallah bu yıl sonlarına doğru e, çıktığı zaman çok önemli olacak.
Hı hı.
Burada yalnız şunun altını çizmek istiyorum. Türkiye bu süreçte dünyayla da bir dayanışma sergiledi. Aşı milliyetçiliği de yapmadı, başka konularda da paylaşmasını bildi.
Evet.
Ee, Hazreti Mevlana'nın o güzel sözleriyle dünyaya çok yardımda bulunan bir ülke oldu Türkiye aynı zamanda. Muhtaç ülkelere özellikle, kardeş ülkelere çok ciddi yardımlar yapıldı. Bu da Türkiye'nin aslında büyüklüğünü ortaya koyuyor. Yani belki Avrupa, Amerika bizden çok daha yüksek bir gelire sahip olabilir ama onlar bunu yapamadılar hakikaten. Türkiye bunu başardı. Bu açıdan da yine hükümetimize ve milletimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten Türkiye kendisine yakışanı yaptı. Çünkü bakın bu küresel bir mesele.
Hı hı.
Pandemi dediğimiz zaten küresel salgın demek.
Tek başınıza bunu yenmeniz mümkün değil. Hiçbir ülke tek başına bu işin altından kalkamaz. Bütün ülkelerde bir sonuç almanız lazım ki bu beladan insanlık kurtulsun. Aksi takdirde sadece tek bir ülkede başardınız diyelim. E, olumlu gelişmeler sağladınız. Komşunuz iyi değilse bir süre sonra o sorun size tekrar gelir. Dolayısıyla burada insanlık olarak bir mücadele edilmesi lazım. Maalesef Avrupa'da yüzünden kavga eden ülkeler gördük. Yine bu aşı milliyetçiliği diyoruz. Zengin ülkeler aşı kullanıyor ama yoksullara aşı gitmiyor maalesef. Yaşıyoruz. Bunları da önümüzdeki süreçte tartışmamız lazım. Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyük çeşitli vesileler. Bu aslında daha adaletli arayış.
Evet.
Sadece birleşmiş anlamamak lazım. O işin bir parçası. Esas olarak bu pandemide de gördük ki gerçekten yeni bir dayanışmaya ihtiyacı var. Daha insani, daha adaletli bir dünya düzenine ihtiyaç var. Bunun da altını bir kez daha çizmek, pandemiyle bunun kadar önemli bir kez daha görmüş olduk. Herkes kendi kapına çıkıp ben kendi işimle uğraşırım dediği zaman bu sorunlar çözülür. Türkiye yine bu konuda sektörel anlamda da güzel işler yaptı. Az önce bahsettim. Sanayide güzel bir atılım yaptı Türkiye. Bütün bu şartlara rağmen sanayi üretimimizde çok ciddi bir artış var. İhracatımızda artış var. Tarımda, bakın tarım çok kritik. Ee, özellikle geçmişte, tarihte bu bulaşıcı hastalıkların yaşandığı dönemlerde kıtlıklar da yaşamış. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız başından itibaren tarımın gıda olduğuna yaptığı vurgu, siz yeter ki ekin biçin, gerekirse biz devlet olarak girer alırız fazla ürünü diye bir sözü de olmuştu biliyorsunuz.
Hı hı.
Son günlerde bu sözde yerine tarımı da gerçekten bu yatırımlarımız devam etti. Yeni bir proje açılsın, yeni bir iş olması, bu rağmen rağmen çok şekilde yoluna devam ediyor. Pandemi sonrası gelen yıldızlarından olacak. Şimdi şartlar var. Tedavi dayalı istemiyor. Bu pandemi bunu gösterdi. Bu fırsat oluşturuyor. Aslında Türkiye post pandemi dediğimiz pandemi dönemi en iyi bilecek ülke bir tanesi. Bunu da üzere e, hazır altyapısı var.
Hı hı.
Liderliğe sahip, sahip, önemli bir imalat sanayi altyapısına sahip, genç, girişimci, yenilikçi bir nüfusa sahip. Dolayısıyla bu pandemi sonrası dönemde asıl şimdi ona yoğunlaşmamız lazım. Bir şekilde atlatacağız bu süreçleri.
Hı hı.
Bu yeni dönemin önceliklerine göre de Türkiye yoluna devam edecek. Büyümeye, gelişmeye perspektif sahip. Sağlık önümüzdeki dönemde sanayi kadar önemli. Gıda az önce söyledim. Tarım ve gıda çok kıymetli. Savunma sanayi yine devam ediyor. Ve dijitalleşme tabii. Burada onu demek istiyorum. Bütün bu süreçlerde dijitalleşmenin de gördük. Eğitim yapısından sağlığa, çalışma hayatı varıncaya kadar her alanda artık dijitalleşme daha da hızlanıyor. Dolayısıyla Türkiye'de genç ve dinamik bir nüfusa sahip, daha iyi eğitilmiş bir nüfusa sahip bir ülke olarak bu dijitalleşme konusunda da çok ciddi diye düşünüyorum. Ben burada nasıl soruları
Evet Sayın Bakanım, ses <laughs> gidip geliyor. İkinci sorumuza geçelim hocam. Son sorumuz Sayın Bakanım. Bakanlık yaptığınız dönemde ve bu süre zarfında yaptığınız yatırımlar ve bu yatırımların sonuçları nelerdir?
evet. Ben biliyorsunuz yedi Bakanlar Kurulu'nda ve çoğunlukla da Kalkınma Bakanı olarak,
Evet.
bakan olarak e, kalkınma meselelerinde hakikaten önce kalkınma ajanslarını kurduk, geniş, genişlettik o dönemde. E, G A P var, ilave olarak bölge kalkınma idareleri, bunların imkanlarını arttırdık. Diğer yandan cazibe merkezleri programları oluşturup Diyarbakır'da o illerde özel destekler sunduk belli illerimize kalkınmalar için. Bu yapılan çalışmalar cazibe bir parçası, çok benzer projeyi hayata geçirme imkanı oldu. Teşvik politikalarını güncel, özel sektörü özellikle geliştirici adımlar, G A P projesini barajı söz konusu olduğunda en önemli projelerden bir tanesi. Onu başlattık ve şu anda devam ediyor. İnşallah Diyarbakır'ın kaderini değiştirecek bu proje zaman yüz binlerce insanın hayatını refahını arttıracak.
Bu sulamalar başta olmak üzere büyük e, atılımlar yapıldı. Diğer taraftan yine altyapıda e, Doğu Güneydoğu'da özellikle çok büyük yatırımlar yapıldı. Havalimanlarına olsun, üniversitelere çok ciddi yatırım yaptık. Ben Kalkınma Bakanı olarak en fazla o dönemde e, ek ödenek verdiğim kurumlardan biri üniversiteler oldu. E, özellikle yeni üniversitelerin geliştirilmesine, mevcutların güçlendirilmesine çok güçlü destekler verdik.
Çok güzel.
Araştırma altyapılarına çok ciddi destekler sunduk. Gerçekten e, bereketli bir dönem oldu. İyi ki bu dönemde siyaset yapmışız diyorum ben. İyi ki Recep Tayyip Erdoğan'la siyaset yapmışız. Gerçekten vatandaşımıza, milletimize çok sayıda hizmeti kazandırma imkanı oldu. Bingöl'den sadece bir örnek vereyim size. Ee, işte havalimanımız yoktu, şu anda var. Üniversitemiz yoktu, şu anda on altı bini aşkın öğrencisi olan bir üniversitemiz var. Ve kalite göstergelerinde ilk yirmiye giriyor. Bu, bu çok çok önemli. Diğer taraftan yollarımız çok daha iyi. Diyarbakır-Bingöl yolu dahil olmak üzere duble hale geliyor. Yer yer eksiklerimiz var ama onlar da tamamlanıyor. Ee, şey yapılarımızda çok ciddi yatırımlar yapıldı ve her şeyden önemlisi özel sektör artık bizim teşviklerimizle verdiğimiz desteklerle yatırım yapar hale geldi.
Hı hı. Hı hı.
Terörün de azalmasıyla, huzur güven ortamının pekişmesiyle artık özel yatırımlar da görüyoruz. E, Sütaş bunun en güzel örneği Bingöl'de. Sadece Bingöl'e değil, bölgesel bir proje.
Evet.
Tüm bölgemizi etkileyecek bir nokta bir milyar liralık bir özel sektör yatırımı. Yani eski parayla bir katrilyondan fazla bir yatırımdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Çok muazzam bir yatırım. Görmeyenlerin mutlaka gidip gezmelerini tavsiye ederim. E, bu e, bölgedeki gelişmeyi tetikleyecek. Kalkınma Bakanı olarak şunu söylemek isterim. Bir proje yerel ham madde ve yerel işçilik kullanıyorsa, yerel emek kullanıyorsa daha hızlı tetikliyor. Yani uzay üssü kursanız Sütaş kadar etkilemez bölgeyi. Dolayısıyla bölgedeki hayvan Diyarbakır'ın da, Erzurum'un da, Elazığ'ın da, Muş'un da hepsinin hayvancılığına destek olacak Sütaş.
Evet.
on bin civarında aileden süt alacak, yem bitkisi alacak. Bunun çarpan etkilerini de düşünün. Muazzam bir yatırım. İşte bu yatırımların yapıldığı bir dönemde siyaset yaptığım için gerçekten çok mutluyum.
Çok.
Önümüzdeki süreçlerde kamu altyapı yatırımlarını tamamlayacağız, eksiklerimizi, ama esas artık burada belli bir seviyeye geldiğinde görelim kamu yatırımlarında.
Hı hı.
Esas önümüzdeki dönem ben iki öncelik görüyorum.
Hı hı.
Bir tanesi bu özel sektör yatırımları. Yani mutlaka bu eskiden terör yüzünden, huzursuzluklar yüzünden yeterince e, bunu değerlendiremedik.
Evet.
Hatta bölgemizdeki sermaye batıya kaçtı. Dolayısıyla şimdi daha fazla özel sektörü bölgemize cezbetmemiz lazım.
Hı hı.
Birinci önceliğimiz bence bu. Ki büyük bir potansiyel var bu konuda. Yıllardır kullanılmamış çünkü bir potansiyel. Bunu harekete geçirmeliyiz. Ee, ki başladık geçirmeye, daha da hızlandırmalıyız.
Diğeri de şehirleşme. Ee, Nurhayat Hanım, insanların bir bölgenin kalkınması için mutlaka iyi şehircilik anlayışının olması lazım.
Hı hı.
Yeşil alanlarıyla, kültür sanatıyla, estetiğiyle, güvenliğiyle, her unsuruyla iyi yaşanabilir şehirler oluşturma.
Evet.
Bu da tabii yerel yönetimlerin e, temelde görevi. E, bu iki nokta bence çok çok önemli. Özel sektör ve yerel yönetimlerin daha iyi bir noktaya gelmesiyle özellikle bölgemizde istihdamın ve yaşanabilir şehirlerin e, güçlenmesiyle geleceğe daha güçlü yürüyeceğiz diye inanıyorum.
Hı hı. Evet Sayın Vekilim. Turizm açısından Diyarbakır noktasında düşünceleriniz nedir peki? Diyarbakır'ın Eğil ilçesi bu noktada.
Diyarbakır her konuda Cenab-ı Allah her türlü nimeti vermiş.
Hı hı.
Bir defa onun altını çizmek isterim.
Evet, evet.
Diyarbakır'da seçim kampanyası yaparken de söylüyordum. Hakikaten Diyarbakır yoksul olacak bir yer değil Nurhayat Hanım. Tarım, tarım muazzam tarım potansiyeli var.
Evet.
Ticaret derseniz çok ciddi, kritik bir bölgede ve tarihi olarak hakikaten ticaret yolları üzerinde çok önemli bir konumu var.
Hı hı.
Diğer taraftan e, baktığınız zaman genç nüfusu potansiyeli muazzam ve kültür tarihi tartışılmaz.
Tabii.
Yani binlerce yıl geriye giden hakikaten muazzam bir kültür var.
Hı.
Biz de bir müzeyi de desteklemiştik Sur içinde. Gidip gezilmesini de tavsiye ederim. Hakikaten gezdiniz mi bilmiyorum siz.
Evet, çok güzel.
E, Bu e,
Diyarbakırlıyım ben e, Sayın Bakan. Aha, evet.
mutlaka orayı herkes görmeli gerçekten.
Evet, çok
Diyarbakır'ın muazzam e, e,
güzel.
muazzam bir kültürel miras var. Bunu turizme dönüştürmeye başlamıştı Diyarbakır aslında. Huzur güven ortamının da pekişmesiyle bunu görmeye başlamıştık. Ama bu pandemi biraz tabii konuda bir olumsuz etki yaptı.
Hı hı. Tabii.
Pandemi sonrası dönemde ben inanıyorum ki Diyarbakır turizmde bir patlama yapacak. Çok daha iyi bir noktaya gelecek. Özel sektörün ama buna hazırlanması lazım.
Hı.
Daha nitelikli konaklama, daha nitelikli hizmet, çeşitlendirilmiş hizmetlerle buna tepki vermemiz lazım ki daha çok istihdam oluşsun, daha nitelikli istihdam oluşsun.
Evet. Tabii.
Özellikle gençlerimizin istihdamı birinci öncelik ve turizm bu konuda hakikaten e, en e, hızlı istihdam üreten sektörlerden bir tanesi. Önümüzdeki dönemlerde bunu mutlaka göreceğiz. Buna yürekten inanıyorum.
İnşallah Sayın Bakan.
Diyarbakır'ın her varlığı var.
Evet.
Helvayı yapmak için her şey var. Yeter ki anlamsız çekişmeleri bir tarafa bırakalım. Sloganik yaklaşımları bir tarafa bırakalım ve halkın gerçek ihtiyaçlarına, gerçek gündemine yoğunlaşalım.
Çok güzel Sayın Vekilim. Yani Bingöl'de okumuş biri ve Diyarbakır'da biri olarak e, dediğiniz iki şeyi çok iyi anlıyorum. E, Bingöl'de e, okuduğum süre zarfında e, yani ilk yılla son yıl arasında çok bir fark vardı. E, yollar çok iyi yapıldı. Diyarbakır-Bingöl yolu çok iyi yapıldı. E, ondan sonra dediğiniz gibi e, yani ticari olarak faaliyetler, zaten Bingöl dediğimizde hayvancılık aklımıza geliyor, kavurma aklımıza geliyor. Yani bu alanda, süt alanında bir adım atılması bu müthiş bir şey. Ee, Diyarbakır anlamında, yani Diyarbakır'ın Eğil ilçesi var, Çermik var, çok iyi ilçeleri var turizm anlamında. Ben bu alanda ileriye dönük, yönelik yatırım yapılacağından eminim inşallah. Devletimiz destek olur bu anlamda.
Evet.
Ee, Sayın Bakanım, çok soru var ama soru soracak mıyız bilmiyorum ama özelden birkaç soru vardı. Bir tanesini soralım mı? <laughs> Çok fazla bir ağırlıklı soru vardı. dört B sözleşmeli personelinin kadroya geçişiyle ilgili bir çalışma olacak mı?
Şimdi bu, bu tür konular tabii e, biraz hükümet çalışma gerektiren konular.
Evet.
Benim tek başına kişisel olarak bu konularda e, böyle nihai bir değerlendirme yapmam doğru olmaz. Bu konularla ilgili genelde genel bir çalışma yapılır. O çalışma neticesinde hani tek bir konu, çünkü özlük hakları ile ilgili konular bütüncül değerlendirilmesi gereken konular.
Hı hı. Evet.
Bütüncül değerlendirme çerçevesinde zaman zaman bu, bu tür konular gündeme geliyor ama şu an itibariyle tabii gündemimiz istihdamı korumak, arttırmak, büyümeyi yeniden başlatmak ki bunu yapacağız.
Evet.
iki bin yirmi birde inşallah bir reform ve yenilenme yılı olacak. İstihdam imkanlarının da geliştiği bir yıl olacak inşallah.
Hı hı. Hı hı. İnşallah Sayın Bakanım. Ee, teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için. Ee, çok güzel e,
Diyenlere saygılarımı sunuyorum. Başka meselelerle de görüşmek
tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.
üzere. Hayırlı.
Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere tekrar.